Arkadaşlar ben Berkan. Bugün Mobile Dair Hersey kanalıma bir video daha çekiyorum. Bugün yanımda Onur var. Hoş geldin Onur.
Hoş bulduk Berkan.
Bugün Lava PvP isimli bir haritadayız.
Kanka chestlerden eşyalarına başla.
Alalım. Elmas set galiba benim.
Aynen.
Fire Resistance, Regenerasyon. Oo. Enchli Apple 10-10 bölüşeceğiz, dur.
En çok bunlar yok.
Sende 20 tane. Sende kaç tane var Enchli?
Kanka 32 tane ok alacağız. Sen ok aldın mı? Ok almışım.
Sende Enchli var mı?
Hiç yok. Hepsini almışım Berkan.
Yarısını veriyorum. Al. Yalnız tam yarısını verdim, best.
Hepsini alıyorum ben buradakilerini ha.
Al. Bence hepsine gerek yok ama sen bilirsin. Hemen bir inventory editör ne oldu?
En çok.
<laughs>
Dur ben bir inventory düzenlemesi yapayım şurada.
Ben de yapıyorum şu an. Enchli'yi şöyle alayım. Yemeğe da. Ya da suya ihtiyacım olur bence.
Şuraya. Şuraya.
Tamam.
Regeneration Fire. Kanka dikkatli kullanmamız lazım bence iksirleri.
Ya işte bunu sen yapacaksın.
Göreceğiz adamı.
Hadi.
Ben hazırım.
Bas düğmeye geç.
Başla.
Düğmeye bassana mübarek.
Bu düğme, bu şey efsane yap Berkan.
Ay teşekkür ederim. <laughs> Geçemedim. Dur çekil. Sana vurmak istemiyorum. Arkaya git. Aa!
Hadi git Berkan ben.
Abi kapıdan geçemiyoruz. Ne kadar yetenek. Oo, yalnız ortam şekil. Burada bir köylü abimiz var. Galiba bu şey. Ne deniyor böyle savaşları düzenleyenlere?
Kezban amca ne yapıyorsun?
Kim?
Kezban amca.
Oo, oh, lan burada şey var. İskelet. Bam. Evet, iskelet yana yana öldü. Evet, başlayalım istiyorsan. Bu arada bir dakika, şu lavlar akmıyor hiç.
Ama
O beni çok sinir etti.
kanka aşağıda bir şey var. Şurada. Neyse.
Heh, lavlar aksın. Lavlar aksın.
Canilik.
Tamam, hazır mısın?
Evet.
Diğer köşeye geç. Ben Muzaffer abinin yanında başlayacağım.
Ben de Hacı Ahmet yanında başladım. Hacı Ahmet.
Şey yalnız yaratıklar açık olacak çünkü kanka yemeğe falan şey yapacağız. Anladın işte. Hazırsan başlayalım. 3, 2, 1, go. Çat. Aa, vuramadım. Oo, temiz. Oh. Hop. Oo, güzel. Nice, nice, nice. Oo, hiç nice değil. Kaç. Abi dönemiyorum.
O lag oldu, lag oldu bende, lag oldu.
Bende de oldu. Ben de dönemedim.
Oo, rek attım, rek attım beyler.
Canım full benim canım.
Nasıl full?
Ençlik yapılıyordum.
Oha!
Oo, Allah. Abi vuramıyorum. Laga bak. Allah. Oo, ölmedim, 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 ölmedim.
<laughs> Nasıl ölmezsin?
Ölmedim. Vallahi ölmedim. Sen geleceksin mecbur buraya.
Kanka şey mi yedin? Fire şeyini mi içtin?
Hayır. Her yer lav değil. Bu arada 3 el oynayacağız arkadaşlar.
Eğlenceli.
3 el ölen gidecek.
Anam. Ah. Al o zaman bakın.
Tamam hadi izin vereyim de geç. Tamam bekliyorum hadi. Geç. Geçmene izin.
O zaman çekil Berkan. Yoksa?
Bir dakika sen oraya kıracağım, ben başka bir yere geçeyim o zaman. Hop. Telefonum titredi, korktum.
Ana bekle Berkan kırıyorum.
Evet. Öyle bir şey yok kanka, ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun.
Tam bakmıyorum ya.
Kanka sen bana bakıyorsun ama. Sen de bana bakmayacaksın, yemin et. Geber.
Bundan Berkan dur ya.
Geber. Katniss. Hadi Katniss. Adam su döktü ya. Geber oğlum.
Sağ ol Berkan. Anam.
Öl ya, adam ölmüyor. Kaç canın var?
Full.
Boşu ok harcıyorum. Boşu ok harcıyorum. Bir dakika. Abi dur, şunu şöyle alalım. Yukarı git. 3 dakika. Allah. Allah, bir dakika. Kulaklığı düzeltiyordum. Kulaklığı düzeltiyordum. Demek yay istiyorsun öyle mi? Ah. Bunu sen istedin. Süre, evet, birimizinkinin süresi bitecek. Öleceğiz. Bekle de yanına geleyim bari. Ok vs yay vs yay diyorum. Kılıç vs kılıç atak. Dur dur, kılıç atak.
Beyler.
Kılıç atalım.
Ay ama haksızlık. Sen.
Vuramıyorum vuramıyorum, laga bak. Abi.
Uuu rek attı oradan. Adam rek attı bildiğin.
Abi. Adamı uçurduk.
Berkan yavrum.
Ya hayır. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ay o kullan.
Okum biter inş. <laughs> Hadi. Git işte ya Allah'ım. Yalnız 3 kere ölmek böyle 8 saat sürer bizim. Allah.
Arkadaşlar bence bunu bir iki kere indirek çünkü üç kere bayağı.
Ya da zaten bence zaten yani birinci ölen bütün eşyalarını kullanmış olacağı için.
Oha uçtun Berkan sen bildiğin.
Ne uçmaz oğlum?
Uçmayı öğrendin.
O, yurt dışı hava yolları. <laughs>
Dış icraat yapılır.
Allah. Overlock makinesi ayağınıza geldi. <laughs> Geber.
Hayır canı fırt kanka sen.
Oo, yalnız benim canım gidiyormuş, hiç farkında değilim. Şunu yiyeyim, gitmez. Hı. Kaç Gapple'ın var senin?
6.
Aynen.
Ben hiç iksirini sen içtin mi?
Ben içmedim.
Ben içmedim.
Geber.
Uuu rek attı.
Yeter.
O işte git.
Oh yedim
I hate you man. Abi suyu kapattım.
Adam iyi yere kattı şimdi.
Abi shift'e basmışım. Ben de diyorum niye gitmiyorum? Allah ooo. Aga hack.
Kim?
Yalnız ya lag oldu gari. Videoda öyle bir şey gözüktü ki. Göreceksin. Gel.
Sende bende mi? Oha Berkan.
Sen bana.
Hacksin lan sen.
Bak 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 işte aynı şey oldu.
Berkan sen hacksin oğlum.
Vurduklarımız sayılmıyor. Bak aynısı bende de oldu. Geber lan. Geber. Geber.
Eşek alıyorlar çabuk.
Yeme yeme. Haram. Yeme.
Gelme oğlum ben.
Haram.
Sen kime artist yapıyorsun ya?
Yalnız adama ok atıyorum yemiyor.
Biz bir yarım saat tur atıp geliyoruz.
Hayırdır? Aha, oh laga bak.
Biz de fena yağdığı için gidiyoruz.
Oh. Bir dakika hemen bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Hemen başlayalım. Hadi başla. Yalnız benim özelliklerim bitecek. Şunu bir yiyeyim. Nam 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 nam. Afiyet olsun.
Afiyet olsun Berkan.
Eyvallah kardeşim. Gel beraber olsun.
<laughs> Ay.
Hop hop. Hop.
Ah be vuramadım. Ya.
İyi kaçıyorsun ha. Abi.
Yalnızım dostlarım.
Abi vuramıyorum. Ne kadar iğrenç ok kullanıyorum. Gelme. Gelme.
Arkadaşlar ya Berkan yapma. Yapma şunu.
<laughs> Uyuz oluyorsun değil mi?
Yapma şunu.
Yalnız okumuz bitecek ha.
Benim senin kaç okum var? Oğlum geberiyorum.
Bakamam şu an. Aa benim bitti.
Aha 9 okum var daha benim. Aa sıçtın Zafer bez getirdi mi?
Kanka biraz bana yaklaş. Uzaktasın belki sesin az gelebilir.
Tamam. Berkan yavrum geber.
Hop hop. Yavrum Allah iyi vurdun. Kaçın. Ay shift'e basmışım.
Çı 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 çı.
Shift diyoruz biz de bunun adı, eğilmenin adına. Abi göremiyorum seni. Rekt rekt rekt. Adam bana eliyle, adam bana rekt atıyor. Rekt atıyor herif.
Berkan iyi makro açtım.
Yemin ederim. Ne makrosu oğlum? Zeki çocuk. Mobilden oynuyoruz.
O Recep.
Geber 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 geber.
Gebereyim oğlum.
Çıktın arenadan çıktın kanka. Diskalifiye oldun haliyle.
Hayır Berkan öyle bir şey ölmedim ben.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey var.
Ben ölmedim. Çı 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 çı.
Vuramazsın bana diskalif.
Hayır hayır Berkan hayır.
Adam değilsin sen. Sen adam değilsin.
Berkan geç şuradan.
Sen adam değilsin.
Video sil, video sil oynamıyorum.
Adam değilsin sen.
Ben oynamıyorum, video sil.
Abi tamam ya hadi.
Berkancığım ya yapma böyle.
Hadi.
Sen adam olmadığını herkes biliyor.
Uçuyorsun işte, arenadan çıkıyorsun.
Ama ölmüyor ki Berkan.
Lan. Bari arkadaşlar bir ölüm yapalım çünkü ölmüyoruz hani.
Berkan.
Biraz da bana yaklaş. Ya hadi gel. Ama bir dakika vurma vurma. Vallahi ben de şu laglı gözüküyor. Ha, tamam. Şimdi vurabilirsin.
Bir dakika, bir dakika. Bu arada kanka özür dilerim. Sinirlendim az önce biraz.
Ben öldüm, canım gidiyor. Berkan 3 kalbim gitti bak. En çok
Bu arada kanka az önce söylediğim sözlerden dolayı özür dilerim. Sinirim bozuldu, ne yapayım?
Berkan bir şey diyeceğim kanka. Oxstyle'a.
Aa!
Oxstyle yaparım ben.
Yapma. Bunu yapmak istemezsin.
Oh.
Dur şunu kapatayım bir dakika. Tamam.
3, 4 okum vardı. 3 okum vardı senin. Hayır.
Hareket edemiyorum. Kulaklığımı takmalıyım. Kulaklığım.
Bitti okum. Aa, şimdi arkadaşlar. Çi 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 ya.
Bir dakika dur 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 dur. <laughs> Kaç tane Gapple'ın var senin?
0.
Harbi mi?
Evet.
Şaka yapıyorsun. Bittin oğlum sen.
Aa, Gapple farkıyla yenemezsin beni. Çi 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 çi.
Bende 3 tane daha Gapple var.
Yiyemezsin Gapple'da o zaman. Gapple yemeyeceksin Berkan.
Kaç canın var?
Daha 3, 2,5 eksik senin.
Vardı benim full.
Gapple'lar ye Gapple'lar. Gapple'ların kökünü kuruttun kökünü.
Bende 3 tane daha Gapple var. Hatta ben iksirlerimi de içmedim.
O zaman Berkan aldı bu el. Hayır 3 kalbim.
Zaten bir el yapacağız kanka, ölmüyoruz.
Çi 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 çi. Hayır.
Geber! Ölsene! Öl öl öl. <laughs> İşte bu.
Ah.
Evet arkadaşlar. Onur'u aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Onur kanka söylemek istediğim bir şey var mı?
Bye bye.
<laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.